Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Sevinç arkadaşlar. yirmi bir yirmi yedi Temmuz haftası Koç burcunun düğme falını yapacağım arkadaşlar. Bir bakalım neler söyleyeceğim. Arkadaşlar bireysel danışmanlık, danışmanlık için açıklama kısmında telefon numaram var. Oradan WhatsApp'tan benimle iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar, mesaj yazarak. Evet arkadaşlar, şimdi bir bakalım. Koç burcu. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şöyle bir düğmelerimize önce bir bakalım. Kim nerede, kim nereye yakın. Evet arkadaşlar. Bana doğru gelen koşan bir düğmeniz var. Ee, ağzınız kulaklarınızda. Çevreyle ilgili veya da duyduğunuz dostlarınızla, arkadaşlarınızla e, güzel bir teklif, güzel bir söz duyabilirsiniz. Sizi çok mutlu edecek bir haber de alabilirsiniz. E, mavi düğme hemen diğer burada haber de alabilirsiniz. E, bir iletişim olabilir arkadaşlar. Burada özellikle kendinizi e, çok iyi bir şekilde ifade edebilirsiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani bu da e, kendinizi ve karşınızdaki insanların size gelecek bir e, dönüşü olacak ve bu durum sizi çok mutlu edecek. Kadınlara baktığımda Koç burcu kadınlar ve Koç burcu erkekleri burada. Kadınlara baktığımda hemen yanına yeşil düğme ve pembe düğme çıkmış. Kalben çok sevineceğiniz, sizi mutlu edecek, sevgi dolu bir durum yaşayacaksınız. Keşke pembe düğme de yanı başınızda olmasının da burada daha sevgiden yana, daha bir e, aşkla ilgili bir şey duyabilirsiniz veya birisi size aşk, aşk dolu bir e, cümlelerle, sözlerle gelebilir ya da çok saygın e, bir konumda olacağınız gözüküyor. Çok saygı görebilirsiniz, çok saygı e, gösterilebilirsiniz, saygı e, şekilde anlatılabilirsiniz. Yani burada sizi mutlu edecek durumların gelişeceğini, hızlı hem de tavşan hızlı bir şekilde gelişeceğini gösteriyor. Konuşmalarınız bu dönemde çok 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 e, önem kazanacak. E, kişiler sizin konuşmalarınıza e, çok e, sohbetinize, konuşmalarınıza, çok e, muhabbetinize çok ihtiyaç hissedebilirler. Ya da sizinle konuşmaları çok hoşlar, hoşlarına gidebilir karşılıklı.
Uzak deniz veya bir yere gidebilirsiniz. Bugünlerde gözüküyor, bir yolculuk gözüküyor. Bunu söyleyebilirim. Ee, özellikle genç yaşta çocuklarınızla ilgili e, bir konuyla ilgili bir konuşarak bir şeyi çözmek, çözeceğiniz gözüküyor. Araba çıkmış, araba alabilirsiniz veya yine bir arabayla ilgili bir yolculuk yapabilirsiniz. Parayla ilgili bakın, para direkt yanını başınıza gelmiş. Parayla ilgili çocuklarınızla ilgili bir harcama yapabilirsiniz. Ee, sevgilileri olabilir, özel günleri olabilir. Onlara harcayacağınız bir kısım bir para olacağını gösterirken burada eğer bir genç bir çocuğunuz varsa ona harçlık vermek gibi durumda olabilir gözüküyor. Evet, parayla ilgili pek yanındaki şeylere baktığımda pek sıkıntı görmedim ama iş konusunda da aslında burada yeni bir e, teklif alabilirsiniz. Yeni bir atılım yapabilirsiniz. Yeni bir e, burada e, özellikle Uğur böceğinin de çıkması bir dileğiniz, iş hayatınızla ilgili istediğiniz bir dileğinizin muradına e, kavuşacaksınız. Kırmızı düğmede hemen yanı başında muradınıza kavuşacaksınız. Gönülden mutlu olacaksınız. İş hayatınızda daha böyle e, paraya dayanılır, daha böyle köklü, dayanıklı, e, güven verici özellikle e, bu konularla ilgili varsa ihtiyacınız, varsa bugünlerde bir sorununuz, işinizle ilgili sıkıntılar yaşadıysanız, bir zorluklara karşı mücadele ettiyseniz, ihtiyacınız olduğu, belki iş aradığınız her konu neyse bunun iyiye doğru gideceğini, sizi mutlu edeceğini, hatta para konusunda da kendinizi biraz rahatlamış hissedeceğiniz gözüküyor. Diğer taraftan baktığımda, erkeklere baktığımda siyah düğmesi yanı başına çıkmış. Biraz bu konularla ilgili özellikle ya birilerine özellikle çok bağımlılık çalıştırıyor. Ee, burada turuncu düğmesi çıkmış. Çok bağımlılık çalıştırıyor. Cinsel olarak çok birini istiyor olabilir. Ee, veya burada eski bir sevgili gelebilir. Bu durum onu biraz sıkıntıya sokabilir. E, bakın yüzük de çıkmış. Bekarsanız eski bir sevgilinizin size döneceğini ama biraz sıkıntıları da tekrardan sıkıntılar, aynı sıkıntıları tekrardan yaşayacağınız gözüküyor. Eğer e, evliyseniz de burada bir önceki olur ya bir sev, birisi varsa hayatınıza tekrar sizin hayatınıza girmek isteyeceğini, bu konuyla ilgili bir sıkıntı yaşayacağınız gözüküyor evliliğinizde. Buna da biraz dikkat edin. Eğer öyle bir şey yoksa hayatınıza eskiden tanıdığınız eski bir sevgiliniz veya çok önceden bir tanıdığınız bir insan olabilir. O insan tekrar hayatınıza girecek ama biraz sıkıntıları da peşinde getireceğini gösteriyor burada. Ya gerçekten o size çok bağımlılık çalıştırıyor, vazgeçemiyor, bırakamıyor ya siz ona çok fazlasıyla çalıştırıyor, bırakamıyorsunuz, arzuluyor ve istiyorsunuz. Aşırı bir tutkunun olduğu gözüküyor.
Biraz bu biraz size de ona da gerçekten sıkıntı veriyor gözüküyor siyah düğme çıkması. Sıkıntılı bir, saplantılı bir aşık gibi bir durum olmuş. Buna da biraz dikkat etmekte fayda var. Çok aşırı tutku, çok aşırı da istek, bağımlılık çalıştırmakta biraz hem size hem de e, hayatınıza, evliliğinize veya evliyseniz veya değilseniz de biraz daha ölçülü gitmekte fayda var gözüküyor. Evliyseniz de sıkıntıları git yaşatacak size gözüküyor. Arkanızda gri düğmenin çıkması da burada hem siyah düğme önünüzde, arkanızda gri düğme, hem sağlık konularınızı biraz dikkat edin. E, zaten ilişkinizde bu tür şeyler yaşamanızda hem korkuyu, stresi getiriyor ve bu stres de size iki, iki durumun içinde kalmakta bir seçim yapmak, zorlanmak, korkmak, ne bileyim stres size iyi gelmediğini, sağlık sorunları yaşayabilirsiniz. Buna da biraz dikkat etmekte fayda, fayda var. Ee, yine baktığımda erkeğin ailesiyle ilgili bir özellikle bir tartışma, kendi ailesiyle bir aile büyükleri veya abi olur, kardeş olur, birileriyle de bir tartışma yaşayacağı gözüküyor söyleyebilirim. Bu durumla ilgili olabilir ya da işte efendim kendi hayatlarıyla ilgili nedir bu arzu ettikleri hedeflerine ulaşmak için belki burada ortak iş yapıyorlar. Bu konuyla ilgili de bir tartışma yaşayacakları gözüküyor. Sıkıntılı bir sürecinin olduğunu gözüküyor diyebilirim. Hem kendi eski tanıdık arkadaş ve eski sevgili veya hayatında bir ikinci kişi varsa ayrılmış tekrar birleşmek isteyebilir, tekrar geri gelmek gibi bir de ailesiyle yaşayacağı burada sıkıntıların olduğu gözüküyor. Evet, buraya baktığımda kız çocuğunuz varsa hem erkek hem kız veya çocuklarınız diyelim en doğrusu. Bunların da bugünlerde daha çok böyle anneyle iç içe olacağını, anneyle konuşma yapacaklarını, ayrıca bir paraya da ihtiyaçlarının olduğu gözüküyor. Kadının ailesine baktığımda burada aslında bir ev mi almak istiyorlar, yatırımla ilgili bir konuları gündemde olabilir ya da ev, evle ilgili taşınabilirler, başka bir yere gidebilir. Biraz bunlar gündemde, çok ferah bir şekilde bunlar gerçekleşecek olacak gözüküyor. Yani e, ilerleyecekler bu konuyla ilgili bir sıkıntı belki de çok fazla yaşamayacaklar diyebilirim. Evet, e, buradaki insanların biraz e, hani hayatınızda yüzünüze gülen, arkanızdan konuşan insanlar sizin kısmetinize çok konuşuyorlar, şansını görüyorlar. İşte efendim özgürlüğünüzü konuşuyorlar, ya rahatınızı konuşuyorlar. Yani çok fazla onların, sizin her şeyiniz onların biraz gündeminde nedense yaşanıyor. Derler ya, zenginin, pardon fakirin Zenginin parası fakirin çenesini yorar gibi bir durum. E, onlarda da böyle bir durum gözüküyor arkadaşlar diyebilirim. E, baktığımda e, çocuklarınızla biraz nazar gözüküyor. Bu konular özellikle. Bir de biraz inişli çıkışlı bir süreç yaşadığınız gözüküyor burada. Bir ileri bir geri biraz inişli çıkışlı bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ee, özellikle e, bu konularla ilgili biraz daha kendinizi daha toparlayıp düzlüğe çıkarmanızı temenni ediyorum. Evet arkadaşlar, bakalım kartlarımız da bize burada ne diyecek? Nasıl bir şekilde yol almanız sizin açınızdan ne kadar hayırlı diyelim. Bir kart ve iki kart ve ortaya da bu kart gelsin bakalım. Kartlarımız dağıldı. Bir kart da buradan alalım. Bakalım. Ee, diyor ki burada hayatı biraz daha kafana fazlasıyla takma diyor. Yani kafana çok fazla takıyorsun, bazı şeyleri çok fazla işleniyorsun, üzülüyorsun bugünlerde. Sıkıntıların içinde boğulma diyor. Ruhunu daraltma lütfen burada. Kendine çok fazla keder ve kedere sokma diyor. Biraz daha biraz oyunbazlık ol. Yani burada biraz daha eğlence tarafına bak. Biraz daha eğlenmeye bak. Biraz daha hani e, hayattan zevk almaya bak diyor bu konuyla ilgili. Sana diyor yani burada aslında sen çok bilge bir kadınsın. E, sana burada e, özellikle ruhlar seni koruyor, kolluyor diyor. Sana güzel bir lütuf verilecek diyor. Sen çok bilge bir kadınsın. Kendine burada güven, boşu boşuna üzüntü ve kederden çık diyor. Üzülmene gerek yok. Biraz neşeye, biraz neşeli bak, biraz oyunbazlık yap. Yani biraz hayatın tadına bakmaya, dalmaya çalış. Hayatın tadını çıkarmaya çalış. Sen çok bilgi bir kadınsın diyor. Yani burada bir sana bir Allah sana her şekilde bir lütuf sunuyor. Yani güzel şeyler sana sunuluyor. Sen bunların tadına çıkar diyor. Tadına bak diyor. Yani burada özellikle neyle ilgiliyse biraz üzüldüğünüz durumlar, konularınız her neyse diyor ki biraz ona oyunbazlık yap. Yani biraz eğlence tarafından bak, biraz farklı açıdan, farklı bak diyor olaylara. Bu durumdan çık diyor. Sen çok güzel, büyük bir bilgilik var sende diyor. Sen burada hatta korunup kullanıyorsun diyor. Ee, sana verilenleri diyor, sana bir lütuf diyor. Onların farkına var diyor. Burada üzülmenin hiçbir faydası sana gelmez diyor. Üzüleceğine hayatın tadına bak diyor. Hayatın sana verdiklerini, sunduklarına şükret ve onlarla e, yetinmeye çalış veya onlarla ne yapabilirsen onlarla yap diyor. Yani burada boşu boşuna kendini sıkıntıların içinde boğulup kalma diyor. Evet, e, özellikle zaten hem herhalde bu biraz erkeklere de geldi. Çünkü erkeklerin yanında siyah düğme çok fazla çıktığı için biraz belki sıkıntıların içinde boğuluyordur. Ama e, bu konuyla ilgili de biraz diyor ki hani oyun burada hani biraz hayatın oyun olduğuna, oyun şekilde düşünerek e, çok fazla kafana takmana gerek yok dedi. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.